Olta TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben hangi günler video ve canlı yayın yapacağım. Onu da konuşacağız. Artı Mesut Özil'le yolumuzu artık ayırmıştı. Onu da size de haber vermek de istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şunu da söylemek isterim. Sadece yaz tatili nedir de hafta sonu veya hafta içi canlı yayın yapacak mıyım? Hemen sizlere de söylemiş de olalım arkadaşlar. Hemen sizlere de söylemiş de olalım arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz yıl biliyorsunuz ki ben bir açıklama yapmıştım. Ben bir açıklama yapmıştım. İşte cumartesi ve pazartesi gününde canlı yayınımız olacak, videolar gelecekti. Bir hafta boyunca benim videolarımı da izlemişsiniz. Bir hafta boyunca özel olarak da video çektim, attım, izlediniz. Zaten de biliyorsunuz yani. Ama fakat bu yıl hangi günler video çekeceğimizi ve canlı yayın yapacağımızı da söyleyeceğim arkadaşlar. Zaten de benim video çektiğim aynı gün canlı yayın da yapabilirim bazen arkadaşlar. Canlı yayın da yapabilirim bazen, bazen de işim olur, yapamam arkadaşlar. Sadece ve sadece benim tek istediğim şu ki sizinle birlikte paylaşmak, sizinle birlikte birazdan da.
Evet arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki yaz saatinde canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Şimdi hangi günler olacak arkadaşlar, hemen de söyleyeyim arkadaşlar ve hangi günlerde video çekeceğim arkadaşlar, hemen de söylüyorum. Cumartesi günü hem video çekip hem canlı yayın yapacağım. Pazartesi gününde hem video çekip hem de canlı yayın da yapacağım arkadaşlar. Yani sizin karşınıza da çok güzel bir şekilde çıkacağım arkadaşlar. Geçtiğimiz yılın Temmuz ve Ağustos ayında canlı yayın yapmıştım, video çekmiştim. Zaten değişecek bir şey de yok arkadaşlar. Hem cumartesi hem de pazartesi günü videolar gelecek. Hem de canlı yayınımız olacaktı. Aynı şekilde böyle tam gaz devam edeceğiz. Fenerbahçe ilgili konuşmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen de bakın arkadaşlar, 15 Ağustos'ta benim doğum günüm arkadaşlar. Bir ay sonra 15 Ağustos'ta benim doğum günüm arkadaşlar. Mumu üflerken de canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Hem de telefonumda, tabii ki de telefonumda canlı yayın olacak arkadaşlar. Umarım ki yok Olta TV niye kandırıyorsun da bilmem ne diyenleri de söylemişti olurum. Bir tane video çekmiştim arkadaşlar. Hemen de benim gerçek adım ne? Ben hangi gün ve hangi yıl dünyaya geldim? Hepsini de detaylıca bir şekilde konuşmaya da devam edeceğiz. Yani umarım ki Tekrardan da hatırlamak istersen de tekrardan da hatırlatayım. Benim gerçek adım Ali Eray. Soyadım Sarı. Ben 15 Ağustos 2002'de dünyaya geldim. Ankara'da doğdum. Yani Ankara'da dünyaya geldim. Hemen de şöyle de koyayım arkadaşlar. Ve oradan da beni izlersiniz diye de umut ediyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımızda ben kaç yaşındayım arkadaşlar? Hemen de yaşımı da söyleyeyim de benim yaşım 19. İnşallah 15 Ağustos'ta 20 yaşıma gireceğim ve 20 yaşımda 20 yaşımdaki doğum günümde mumu üflerken de canlı yayın yapacağım. Canlı yayın yapamazsam da herhangi bir şekilde video da çekeceğim. Bakın videoda çektirmeye de devam edeceğim. İnşallah da kazasız belasız bir şekilde. Ama şöyle ki ben bir süre başka bir yerlerde olacağım için 15 Ağustos'ta video gelemeyecek arkadaşlar. Şimdi heyecanlattırmak da istemiyorum. Yani ben de siz heyecanlanmayın diyecekti. Çünkü 15 Ağustos'ta başka bir yere gideceğim. Tam canlı yayınımız olacak eyvallah ama şöyle bir durum da var arkadaşlar. Benim gittim o hafta, benim başka bir yere gittim o hafta Kasımpaşa deplasmanına gelecek. Kasımpaşa deplasmanına geleceği için mecburen de ben İsa maçı da bir gün öncesi ve sonrasında canlı yayınımız gelecek arkadaşlar. Yani bu canlı yayını isteyenler izleyensin. İstemeyen de demesin arkadaşlar. Sadece ve sadece ben kendim düşüncemi de söylüyorum. Umarım ki yeni bir video gelecek. Canlı yayınımız olacak. Yaz boyunca tabii ki de işim olmazsa o zaman da görüşeceğiz arkadaşlar. Sizi çok ve çok seviyorum. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili bu arada Mesut Özil ile yolumuzu ayırmıştık arkadaşlar. Bunu da söylemeden de geçmeyeceğim arkadaşlar. Fenerbahçe Kulübü Mesut Özil ile karşılıklı anlaşılarak yola ayırdığı açıkladı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada kulübümüz ile Mesut Özil arasındaki sözleşmenin karşılıklı anlaşılarak sona erdiği erdirilmesi konusunda mutabakata varılmıştı. Mesut Özil'e kariyerinin geri kalanında başarılar, başarılar, başarılar diyoruz ifadeni kullandı. Yani şu demek oluyor ki Mesut Özil'le artık yolumuzu ayırdık arkadaşlar. Şu anda Başakşehir'e transfer oldu arkadaşlar. Şu anda yani biz de Santander Mesut'a da başarılar diyoruz. Umarım ki çok güzel bir başarı da elde edersin diyorum. Yani Bayern Münih'te bize rakipteyken Fener'e geldi. Fenerbahçe'de kadro dışı bırakıldı. Kadro dışı bırakınca da ne oldu? Yine rakip olarak şey yaptı. Yani Santander ben onun hakkında kötü şeyler de söylemek de istemem. Yani sadece ben kendim düşüncemi de söylüyorum. Herkes kendi düşüncesinde söyler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok ve çok severim arkadaşlar. Artık bundan sonraki videoda ve canlı yayında görüşürüz. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Ailenizin kıymetini bilin.